Hepinize arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Fortnite oynayacağız. Roblox'ta Fortnite oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten kimse bunun videosunu çekmedi. Tek ben çekiyorum Türkiye'de sanırım. Hiç bakmadım tabii ki de. Şimdi bakacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Fortnite oynayacağız. Evet arkadaşlar, video geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyun böyle bir şey. Açıklamada bulabilirsiniz oyunu. Oynamak isterseniz. Hemen girelim. Evet, oyunu birazcık araştırdım. Şöyle arkadaşlar, buradaki görevlerimiz var. Direkt hızlı bir giriş yaptım tabii. Başta ben şey yapmışımdır kesin. Giriş yapmışımdır. Burada görevlerimiz var. Mesela iki tane bir şey demiş. Bilmiyorum bunları. Böyle buradan coins'ler kazanıyoruz. Buradaki paraları kazanıyoruz. Ve sonra shop kısmına gelip arkadaşlar ahşap kutu nedir? Gümüş kutu. Hayır. Ahşap, bronz, gümüş kutu arkadaşlar. Bu da gold tabii. Altın kutu, bu da diamond arkadaşlar. Yani elmas kutu. Bunu bilmiyorum. Burada diamond yazıyor herhalde. Evet, bu şekilde hemen bir play diyelim. Bakalım oyunumuz nasılmış. Oyuna girdik şu anda. Gördüğünüz gibi blok falan koyabiliyoruz. Güzel bir oyun. Bakalım adam vurabilecek miyiz? Ben çok noobum arkadaşlar bu oyunda. Hassasiyetleri çok hoşuma gitmedi. Şuradan bir hemen hassasiyetleri bayağı bir çoğaltalım. Çünkü çok kötü gidiyor. Tamam, şimdi daha iyi. Hassasiyetleri ayarladım. Bakalım adamlar şurada gözüküyor. Hemen atlayalım. Pot. Vurdum bir tane, vurdum bir tane, vurdum bir tane. Hadi. Yani arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Yani hiç hayatımda Fortnite'dır, odur budur hiç oynamadım. O yüzden hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Evet, ne bu? Nasıl bir silah? Tamam, pompalı. Başka silahımız var mı? Ha, şöyle taramalı gibi bir şey var. Adam arayalım. Aha, adamı gördüm. Tak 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 tak. Adam halk gibi geldi. Tak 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 tak. Abi çok kötü oynuyorum ya. Vur. Osurdu. Adam bayağı iyi oynuyor. Ana Adamın özel güçleri var. Benim yok. O yüzden yenildik. Devam edelim. Oyunu birazcık elim ısınsın. Ondan sonra daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. 200 şeyimiz oldu. Hadi, hadi, hadi vur. Hadi. Hadi. Vur. Yine öldük. Ya bak ben böyle güzel oynamaya başlayayım. Video tekrardan başlayacağım ama çok kötü oynuyorum. O yüzden bir elimin ısınması gerekiyor arkadaşlar. Hemen elimi bir ısındırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane silah açıldı. Bir kişiyi vurdum. Bir tane silah açıldı. Oyun gerçekten çok güzel bize avantajlar veriyor arkadaşlar. Ha, ne açıldı acaba? Ne açıldı abicim? Sim diyelim. Ne açıldı ya? Bir şey açıldı, ok dedim ben. Bu mu? Ne bu? Bu açılmış herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum. Hemen devam edelim. Anam ne yapıyoruz? Oyundan çıkmıyor. Hay. Oyundan çıkıyorum. Evet, maçımıza devam edelim. Bir kişi vurdum. Devam ediyoruz. Video devam edeceğim. Sayılmaz ama ben daha yeni başladım. Öyle olmaz. Deminki adamı bir vurmuşum. Çok kötü silah. Hah, daha iyi. Çok güzel vurdum. Çok güzel demeyeyim de size göre kötüdür arkadaşlar. Çünkü ben noob'um arkadaşlar. Tabi Arsenal'da da kötüyüm. Ama yani bunda ilk defa oynuyorum. Nerede? Vur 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 vur. Yap buraya. Nerede? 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 Üstteki adam mı? Şöyle çıkalım. Bir şey söyleyeyim mi? Ölecek miyiz? Birazcık daha iyiyim. Şimdi ben oynamayı bilmiyorum. O adamlar böyle tık tık yapıyor. O çok hoşuma gidiyor benim. Ama yapamıyorum. Tık tık. Hadi. Hadi vurdum bir tane. Bir tane daha vurayım mı? Vurabilir miyim? Abi adamdaki silah çok iyi ama çok güzel tarıyor. Bende öyle bir silah var mı? Bende öyle bir silah var mı? Ben silahların özelliklerini de bilmiyorum. Şöyle bir AVM'ciğimiz var burada. AVM'yi alamadım. Aldım. Bir de AVM'yi de deneyelim. AVM hiç oynamadım.
Alabilir miyiz? Ucu gözükmüyor lan abi. Hı. Aa! Ölmüyor lan. Aa, kilimi çaldı ya. Oğlum bir vurdum adama. Aha. Bu ne böyle? Q'ya basınca şey yapıyormuş. Q nerede? Q burada. Bak şimdi yavaş yavaş çözmeye başlıyorum. Öldü mü? Vurdum mu anlayamadım ben şimdi o adamı. Şu adam bak. Bu adam çok iyi oynuyor. Bu adamı vuramayabilirim. Pro abi bu adam. Map'i adam kendisi yapmış. Yani map güzel diyemem. Çok yani şey abi, ben yapsam daha kötü yaparım ama yani hazır da alabilirmiş. Böyle de yapmayabilirmiş yeri. Ama yine güzel olmuş. Hop. Çok kötüyüm <laughs> abi hiç. Ben AVM'de iyiyim sanırım. Olmuyor. Çıktım. Pompa. AVM. Oha. Kafama silah girdi. Savaş. Kalkanı yok. Kalkanı yok. Vurabilir miyim? Vurdum. Vurdum. Sizin gözünüzün önünde vurdum abi. 7. dakika bak. Ben vurdum mu ölüyorum gibi büyük ihtimalle. Bakın 7. dakikada vurdum arkadaşlar. Sonunda başardım. Q'de suya girince ölüyor musun? Ölmüyorsun. Başka adam var mı? Vurdum abi. Vurdum, çok iyi. En azından bir kilimiz var. Hemen şöyle üste çıkalım. Bir kilimiz var. Güzel arkadaşlar. Güzel. Üstte adam var. Evet. Siz büyük ihtimalle daha güzel oynarsınız. Benim hiç böyle oyunlar oynamadığımdan baya kötü oynuyorum. Bu ne? Aa, yanlış silah almışız. Çıkamıyorum da. Hadi. Vurabilir miyim? Adamda pompi var. Bende de var. Hayır. Öleceğim. Tamam. Vurdun mu?
Hayır ya. Çok kötü oynuyorum ya. Son elimizi atalım arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bu son elimiz. Hemen şuradan çıkalım. Yok, parkur yeteneğim de yok arkadaşlar. <laughs> Aa, çok kötü canım gitti. Adam bulabilirsek. Adam adam adam. Hiç adam yok mu? Adam bulamıyorum ya. Aha, gördüm birini. Hop. Hop. Herkes burada toplanmış. Beni neden çağırmıyorsunuz? Çağırmıyorsunuz. Konuşmayı unuttum ya. Kırdım mı? Disko topu var. Aa! Mikrofon düştü yere ya. Öldük arkadaşlar. Yine bir sizin karşınızda aşırı bir noobluk gösterdim. Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Aşağıda linki var oyunun. Oynamak isterseniz gidip oynayabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı canlarım. Görüşürüz. Bay bay.